Merhabalar, Hashtag'in podcast'ine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vasıfsız insanların prim kokan hareketleri. Gerçekten gün geçtikçe gereksiz konularda hem duyar kasanlar hem de bu duyarların üzerine prim kasan insanlar artıyor. Bu gittikçe irite edici bir hale geldi. Herhangi bir iyiliği sırf başkalarıyla etkileşime girmek için bir alet olarak kullanıyorlar. İnsanlığımızın aldığı şekil ise gerçekten beni korkutuyor. Evet, ilk konu başlığımıza geçelim. Ramazan kolisi adı altında gerekli gereksiz onlarca malzemenin heba edilmesi. Yani oruç tutmanın ana maksadı aç insanların halinden anlayıp şükretmekse eğer, şaşalı iftar masalarında karnı aç insanlar üzerine yapılan konuşmaların hiçbir anlamı yok. Çünkü yapılmak istenenle yapılan apayrı iki taraf ve insanlar bunun üzerinden prim kasıyorlar. Ve bu açıkçası prim kasmanın en aciz yollarından biri. İnanç gibi hassas bir nokta söz konusuyken insanlarımız görmemeyi tercih ediyor. Görmüyor değil, görmeyi istemiyorlar. Bu açıkçası inanç sömürüsünün içine girdiği tüm konularda geçerli. Ve son günlerde gerçekten ülkemizde her muhabbetin içerisine inanç sömürüsü girdiği için bunları ayırt etmek bir hayli zor oluyor. Ve mesela başıma gelen en büyük problemlerden biri olan bir konuya değinmek istiyorum. Fikrimi dinlemeleri veyahut bana bir şans vermeleri için illaki aynı tarafta, aynı inançlara ve aynı siyasi görüşe sahip olmak zorundaymışız gibi bir tavıra bürünüyorlar. Bu açıkçası çok can sıkıcı bir olay. Çünkü etnik çeşitliliği tek düzeliğe getiriyorlar. İkinci konumuza geçersek eğer, her güne gereksiz bir şekilde anlam yükleyen insanlar. Yani abi mesela yirmi Ağustos Dünya Sivrisinek Günü, on altı Ocak Dünya Hijyen Günü, on yedi Şubat Dünya Kediler Günü, yirmi üç Mayıs Dünya Kaplumbağa Günü. Yani ne gerek var? Benim merak ettiğim konu, bugünler sizin için ne anlam ifade ediyor? Gerçekten yirmi üç Mayıs'ta önünüze çıkan her kaplumbağayı seviyor musunuz veya besliyor musunuz? Gerçekten böyle bir değer taşıyor musunuz? Yoksa paylaştığınız hikayelerin amacı insanlara iş atmak mı? Yani siz duyar kasarak belli bir noktaya gelmemeniz gerekirken şu anki düzende geliyorsunuz ve gerçekten buna inanan insanlar var ve bu gerçekten can sıkıcı bir olay. Abi saçma ya. Gerçekten saçma. Üçüncü konumuz ise vasıflı birey yetiştirme adı altında egoların okşanması. Gerçekten vasıflı öğrenciler mi istiyorsunuz? Veyahut gerçekten vasıflı çalışan mı istiyorsunuz? Veyahut gerçekten vasıflı bir tecrübe mi istiyorsunuz? Yoksa sizin sözünüzü dinleyecek ve sözünüzden çıkmayacak insanlar mı istiyorsunuz? Siz yetenek ve emek mi istiyorsunuz? Siz takımınıza girecek yeni bir oyuncu mu istiyorsunuz? Siz elinizdeki olanaklardan faydalanmak mı istiyorsunuz? Sıfırdan bir olanak mı yaratmak istiyorsunuz? Yoksa elinizdeki olanakları köreltip onları tek düzeliğe mahkum etmek mi istiyorsunuz? Bunlar gerçekten sorulması gereken sorular ve nedense kimse bu soruları sormuyor. Uzun bir zaman içerisinde de sorulacağını pek düşünmüyorum. Çünkü ülkede herkes bir tarafa mensup olmak zorunda. Ülkede herkes bir sisteme tabi olmak zorunda ve nedense her düşüncenin her noktası doğru oluyor. Yani yanlışları kimse konuşamıyor. Yanlışları konuşmak fikrinizin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Eksiklerinizi düzeltip fikrinizi güçlendirmek anlamına geliyor.
Aynı basamakta takılı kalamazsınız. Önemli olan bir basamak daha çıkarmaktır o fikri. Ama nedense insanlar ortaya fikir koymaktan dahi korktuğu için kimseye de kızamayız bu konu hakkında. Ve bir sonraki başlığımız ise sırf prim üzerine evcil hayvan edinen insanlar. Gerçekten hayatınıza bir arkadaş, sizi karşılıksız sevecek bir dost istemiyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla o evcil hayvanı edinme sebebiniz bir sonraki Instagram postunuza renk katması amacıyla yapılan bir hareket. Prim kasıp reklam yapacaksanız dahi bunu bir canlının üzerinden yapmayınız lütfen. Bugünkü son konumuza gelirsek eğer, insanlardan etkileşim alabilmek için yaşadığı acıları veya başından geçen bir olayı reklam yapmak. Yaşanılan acıların ruhunuzda bir yeri var ve bunu değersizleştiriyorsunuz. Yani annesi vefat eden bir arkadaş bir yayın açıyor ve annem öldü ama siz benim ailemsiniz diyor izleyicilerine. Ama gelen hediyeleri kabul ederek ya çok teşekkürler diyor. Gerçek misiniz abi siz? Cevabı cümlenin içerisinde yer alıyor ama bir kere daha sormak istiyorum açıkçası. Hadi kendinize karşı bir saygı barındırmıyorsunuz. Bari değer verdiğiniz insanları prim uğruna değersizleştirmeyin. Onları priminize alet etmeyin. Hayatta ince çizgiler var. Kendinize karşı olan saygınızı, çevrenizdekilere saygınızı, hayallerinize ve hedeflerinize ulaşmak için kendinize çektiğiniz ince çizgileri silmeyin. Çünkü bu çizgiyi sildiğiniz anda bir daha geri dönüş olmayacak bu işten. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki podcast'te görüşmek dileğiyle.